Selam futbol severler. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Karabük ilinde 5000 Evler Mahallesi'nde 5000 Evler Spor Stadı'nda oynanılan maçın kısa görüntüleriyle, kısa görüntü videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bu maç görüntülerini sizlere kısaca çekeceğiz. Maç severlere elimizden geldiğince böyle maçları da göstereceğiz. Yoğun olmasa da seyirci ilgisi de var arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz stadı da arkadaşlar. Şöyle kısaca lafı uzatmayayım. Kısaca maçı sizlere şöyle gösterelim. Şöyle kısaca stadın ufak çevresini de gösterelim şöyle. Evet, günlük güneşlik, maç oynamaya elverişli güzel bir maç sizleri bekliyor. Evet, şöyle havaya da bakın. Günlük güneşlik muhteşem bir hava. Şöyle güneşli bir havada oynanıyor bu maç. Şu karşıda kırmızı ışıkla görünen yerde arkadaşlar takımların tabelası, skor tabelası 0-0 olduğunu mu tam ben de buradan net göremiyorum. 1-0-0 ya da 3-0 gibi net bir skor görülüyor. Tabii stadın içine girseydik stadın içinden daha net çekebilirdik ama sizlere elimizden geldiği kadar böyle maçları da göstereceğiz. Karabük İdman Yurdu'nun maçlarına gittiğim zaman oradan da biliyorsunuz maçlar hem short video olarak hem normal video olarak sizlere geliyor. Burası Karabük Merkez. Karabük Merkez'in en büyük mahallesi olan 5000 Evler Mahallesi'nde Şahin Tepesi mevkisi, 5000 Evler Spor Stadı'nın sahası.
Arkadaşlar sizlere elimizden geldiğince de böylece burada oynanılan 5000 Evler Spor'un orada oynanılan amatör maçları da şöyle kısa kısa elimden geldiğince çekmeye gayret edeceğim. Evet arkadaşlar, sizlere 5000 Evler Stadında oynanan maçı gösterdik. Bugün 14 Aralık 2024 Cumartesi günü, saat arkadaşlar 4'ü geçmiş durumda. Güzel bir havada, güzel bir atmosferde, güzel bir maç oynandı. Ben de elimden geldiğince sizlere bu maçı göstermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle sizlere böyle videoları seviyorsanız maç videolarını amatör de olsa göstermek isterim. Videoma like veya dislike atıp yorum atar. Eksiklerimi eleştiriler olarak da bana yazabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.